Herkese merhabalar, ben Eren İzci. Uzun bir süredir YouTube'a video atmıyordum fakat bu video aslında YouTube'a başlangıç videom olabilir. Daha doğrusu bu videoyu çektikten sonra süreç ne kadar uzar bilmiyorum ama süreç bitiminde bu videoyu yayınlayacağım. Umarım hızlı bir şekilde biter ki daha hızlı bir şekilde sizlere kavuşmuş olurum diyelim. Uzun süredir bir hayalim vardı ve o hayali gerçekleştirmeye cidden şu an çok yakınım. Bu hayali zaten size bahsetmek istiyorum zaten. Yukarıda büyük ihtimal başlıkta görmüşsünüzdür ne olduğunu. Ya da daha öncesinden videolar attıysam artık bu video bitiminde nasıl olur hiçbir fikrim yok. Görmüşsünüzdür. Yurt dışında okuma hayalim vardı benim. Çok büyük bir hayaldi bu zamanında. Tabii şu an artık daha yakın olduğumu düşününce bunun ne kadar zor bir şey değil de daha kolay bir şey olduğunu anlamaya başladım. Bugün sınava gireceğim. Sınavın sonucu zaten direkt açıklanıyor. Eğer belli bir puan var, belli bir puanı geçerseniz direkt sınavın sonucu açıklanıyor. Umarım geçerim ve yurt dışına gitme hayalimi, yurt dışında okuma hayalimi gerçekleştirmiş olurum. Cidden bunu çok istiyorum çünkü. Eğer olursa benim için çok iyi olur ve aynı zamanda da sizleri de aslında yanıma alıp oraya götüreceğim için sizler de en azından benim gibi izlemiş olursunuz. Ben oraya gidip görüp sizlere de izletmiş olacağım. Şu an gireceğim sınav 90 dakika sürecek. 18 matematik, 12 fen, 6 okuduğunu anlama, 6 da mantık olacak sorular. Bunların hepsi İngilizce olacak tabii ki. Çünkü gitmek istediğim bölüm Politecnico di Torino Üniversitesi'nde elektrik elektronik mühendisliği ve gideceğim bölüm de eğer kazanırsam İngilizce bölüm olacak. İtalyanca bölüm değil yani. Ondan dolayı İngilizce bir sınava gireceğim. Geçersem zaten şu an bu videoyu izliyor olursunuz. Geçemezsem bu videoyu yayınlayamayacağım ne yazık ki. Umarım geçerim çünkü çok uzun süredir çalışmamama rağmen ama bu Türkiye'deki sisteme hani AYT'dir, TYT'dir onlara çalıştığım için aslında ondan dolayı çok zorlanacağımı düşünmüyorum. Umarım geçerim. Geçersem de zaten bu videoyu izleyip sizler de aşamaları öğrenmiş olursunuz. Bu videodaki amacım sınavı geçtikten sonra eğer geçersem yapılan aşamaların hepsini sizlere göstermek, nasıl sizlerin de gidebileceğinizi göstermek. Aynı zamanda benimle beraber sizlerin de bu vize alma aşamalarıdır, okula kayıt aşamalarıdır, ondan sonra oradaki işlemlerdir falan. Türkiye'deki işlemlerin hepsini sizlere göstermeye çalışacağım eğer sınavı geçersem. Şimdi sınava gidip geliyorum. Bakalım. 1,5 saat sonra zaten sonucumuzu göreceğiz. Ve sınavı geçmiş bulunuyoruz. Tam olarak 61 puan aldım. Tam bir puanla geçtim. Yani geçtim demeyeyim aslında bunun taban puanları 30, 30 ve 60 aralığında alınca sadece ekstradan sıralamaya girmiş olursunuz. Cidden aşırı mutluyum. Biraz işte ailemle işte annemle babama haber verip de geldim. Biraz onlarla konuştum. Onlar da bayağı sevindiler. Zaten şu anki tipimi umarım yargılamıyorsunuzdur. Çünkü cidden zaten uyandım. Uyandıktan sonra sınava biraz baktım. Sonra sizler için videonun başlangıcını yapayım dedim. Başlangıcını yaptım. Zaten sınavda ayrı bir kafa patlatma durumu oluyor. Çünkü bir de sınavdan da biraz bahsedeyim size isterseniz yaptığım şekilde. Çünkü en azından sizin de bilgileriniz olmuş olur girecek olanlar için.
Bilgisayarınıza ilk başta bir tane Lockdown Browser isimli uygulama indirmenizi istiyorlar. Bu uygulamanın amacı siz sınav esnasındayken hem kameradan görüntünüzü alıyor hem de arka planda hiçbir şeyin çalışmasına izin vermiyor. Sadece internetiniz açık olabiliyor. Aynı zamanda size alt tarafta bir tane daha link var. Oradan tıkladığınızda linke, telefonunuzdan buna tıklayacaksınız bu arada. Telefonunuzdan tıkladığınızda linke oradan da aynı zamanda görüntünüzü alıyorlar. Onu da yanınıza koymanızı istiyorlar telefonunuzu. Sınava girdikten sonra zaten ilk başta bir doğrulama aşamasıdır, pasaport kontrolüdür, bunları yaptılar hepsini. Onlar da rahatlıkla şey yaptık. Tek sınavda sevmediğim durum şey oldu. Kimsenin mikrofonu kapalı olmadığı için herkesin mikrofonu açık ve sadece Türkiye'den giren insanlar da yok, yabancı insanlar da var. Büyük ihtimal Mısırlı ya da farklı bir Arap kökenli bir şey olması lazım. Arapça bir şeyler konuşup durdu böyle sınav esnasında düşünürken sesli mi düşünüyordum anlamadım. Telefonun sesini kısacağım. Telefonun sesini kısmaya kalkarsam belki hoca bana seslenirse duyamayacağım için kısamadım falan. Bu durum biraz moralimi bozdu. Sınav esnasında biraz sinirlendim ama en azından geçtiğim için şu an mutluyum. Artık Politecnico di Torino Üniversitesi öğrencisi oldum. Umarım bu süreç güzel geçer. Başarılı bir şekilde üniversitemden mezun olup güzel bir meslek elde ederim diyelim. İtalya'da ne zaman gideceğim bilmiyorum. Şu artık aşamalara başlama zamanı. Çünkü sınavı kazandıktan sonra asıl süreç başlıyor. Belge toplamam gerekiyor bir sürü. Ondan sonra Yaşar Üniversitesi'nde okuyordum ben burada elektrik elektronik mühendisliğinde. Üniversite kaydımı sildirmem gerekiyor ya da dondurmam gerekiyor. Vize işlemlerime başlamam gerekiyor. Yaklaşık olarak bu 1-1,5 aydan uzun sürecek gibi duruyor. Çünkü istenen belgeler biraz fazlaymış. Yani bu süreçte bayağı belge toplanması gerekiyormuş. İrem Hanım gönderdi sağ olsun. PISA'da çalışıyor İrem Hanım da. PISA ne diye soracak olursanız bu arada benim danışmanlık şirketim. İtalya'ya gitmemi sağlayan şirket. Şimdi bu sınava girmemi de onlar sağladı. Çünkü ya yurt dışında okuyacağım için aslında biraz her şeyin garanti olmasını istedim ve nasıl yapılacağını da bilmiyorum açıkçası. Bilsem de bu kadar fazla belgeyi nasıl, nereden, nasıl temin edeceğimi bilmediğim için en azından bir danışmanlık şirketiyle çalışmayı düşündüm. Arkadaşlarımla daha önceden gittiği bir şirketti bu pisa edu. Herkes memnundu ve aynı zamanda işte eksiksiz bir şekilde belgelerinizdir, ondan sonra oradaki işlemlerinizdir, İtalya işlemlerinizdir, Türkiye işlemlerinizdir. Hepsini eksiksiz bir şekilde tamamlıyorlar. Aynı zamanda işte size de yapılması gereken, sizin kendi toplamanız gereken belgelerin hepsini söylüyorlar. İtalya işlemlerinde de işte aynı zamanda havalimanında karşılamadır, sim kart çıkartmadır, ondan sonra okul kaydıdır, yurt başvurusudur, burs başvurusudur. Bunların hepsini de onlar yapıyormuş. Oraya başvurdum. Zaten benden önce giden yaklaşık olarak bir 6-7 arkadaşım vardı. Hepsi pisa edu'yla gitti ve hepsi de şu an burslu bir şekilde orada okuyorlar. Büyük ihtimal danışmanlık şirketiyle çalışmasaydım <laughs> yapacağımı düşünmüyorum böyle bir şey. Çünkü bunu cidden fazla bir araştırma sürecine girmeniz gerekiyor ve bir sürü belge toplanıyor. Bunları eksik toplarsanız eğer direkt üniversite kaydınız yanar ve ben bir sene daha harcamak istemediğim için direkt Pisa Edu'ya başvurdum. Teşekkür ederim onlara da. Çünkü cidden güzel bir süreç içerisinde ilerlediğimizi düşünüyorum. Bize sınavdan önce Belgeler gönderdiler. İşte sınav çalışma belgelerimizdir, şeylerdir falan. Şimdi sınavı kazandığımı görünce de sınav bittiği gibi direkt benim şu an toplamam gereken belgelerimin hepsini gönderdiler. Hepsi şu an WhatsApp'ta doküman olarak duruyor. Onları teker teker toplamaya başlayacağım. Daha sonrasında işte Pisa ile tekrardan görüşüp onlar aracılığıyla İtalya'ya gideceğim. Şimdi diğer videonun devamını nasıl çekerim bilmiyorum. Umarım videoyu izleyip beğenirsiniz. Ben şu an zaten mutluluktan ne yapacağımı bilmiyorum. Büyük ihtimal dışarıya çıkıp arkadaşlarımla bunu biraz kutlarım gibi geliyor. Çünkü arkadaşlarım da çoğu geçmemi bekliyordu. Geçtiğim için şu an cidden çok mutluyum. Umarım sizler de gelmek istiyorsanız kazanırsınız ve hepinizi orada görmek isterim diyeyim. Şimdi artık belge toplama aşamalarına geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, şu anda İzmir'deki PISA ofisine gidiyorum çünkü belgelerimde eksikler olup olmadığını kontrol edeceğim. 5 Ağustos'a bildiğiniz üzere zaten VFS'den randevu almıştım, vize randevusu. Ve o işlemler için en azından eksiklerim olup olmadığını önceden öğreneyim ki eksik bir şeyler kaldıysa eğer onları tamamlayayım dedim. Şimdi yola çıkıyorum. Oraya gidince de oradan birkaç tane video atarım büyük ihtimalle. Video çekeceğim orada da. Şimdi ben Pisa'ya geldim. Zaten az önce de ofisi göstermiştim. Buradan da zaten metronun direkt yanında burası. İrem Hanım'la beraberiz. Bütün belgeleri topladım burada. Eksiklerim var birkaç tane. İrem Hanım da onları sağ olsun not aldı benimle beraber.
Evet, eksiklerini yazdık. Şimdi kalan belgelerini toparlayıp Perşembe günü vizeye gidiyorsun.
Aynen.
İnşallah sonrasında da İtalya yolcusun Eren.
Umarım pasaportum da zaten burada. Şimdi bu işlemlerle beraber bu dosyaları götüreceğim. Sonrasında başka bir şeyimiz kalmıyor herhalde, değil mi İrem Hanım?
Yok, başka bir şeyimiz kalmıyor.
<laughs>
Güle güle diyoruz sonrasında. <laughs>
Siz de zaten Pisa'ya gelirseniz aynı zamanda alt tarafta büyük ihtimal numarasını falan koyarım. İrem Hanım'la görüşürsünüz, özellikle İzmir'dekiler.
Evet, ben aynen.
Size yardımcı olur. Evet arkadaşlar, bugün günlerden 5 Ağustos Perşembe. Bugün vizemi almaya gidiyorum, VFS'ye gideceğim. Gitmeden önce de sizlere biraz topladığım belgeleri göstermek istedim. Çünkü cidden çok yoruldum toplarken. Aynı zamanda sadece ben değil, annem babam da yoruldu. Biraz onları da zorladık. <laughs> Onları göstereyim diye biraz burada video başlangıcını yapalım dedik. Şimdi göstereyim size biraz onu. Az önce vize başvurusu için gittim fakat birkaç tane eksiğim varmış. Şimdi yarın onları toplayacağım. Tekrardan VFS'ye gideceğim. Bayağı kalın bir dosya oldu yine elimde. Bunları da yarın götüreceğim. Bakalım vizemiz ne zaman çıkacak. Dün 2-3 tane eksiğimiz olduğu için şimdi tekrardan gidiyorum. Bakalım bugün düzgün sonuç alacağız. Sonunda bütün eksik belgelerimi tamamladım ama şu an ölüyorum. Bütün hepsini götürdüm VFS'ye. Bakalım vize sonuçlarını bekleyeceğim şimdi.
Az önce vizemin çıktığını öğrendiğim için şimdi vizemi almaya geldim. Tipim çok kötü çünkü sular kesildi. Ben de böyle bir saç yaptım. Vize yerine gidiyorum şimdi. Ufak bir aradan sonra videonun devamını çekeyim dedim. Şimdi Pisa ofisine gidiyorum yine. Vizem çıkmıştı. Vizeden işte şimdi burs işlemleri için gerekli olan belgeleri topladım. Vizem falan, codice fiscalem falan hepsi içinde. Şimdi Pisa'ya gidiyorum. Oradan bakalım gerekli belgelerin hepsini tamamlayabilmişiz miyiz? Göreceğiz. Şu anda İzban beklerken en azından birkaç tane de şey de konuşayım dedim sizlerle. Maskeden dolayı duyuluyor mu bilmiyorum ama şimdi bu İzban kısmında olduğum için maskeyi çıkartamıyorum ne yazık ki. Benim vizem bildiğiniz üzere zaten videonun geri kalanında da bahsetmiştim önceden. Bir hafta sürede falan çıktı vizem. 1 Eylül'de de uçağım var. Bir ay Atalar'da Milan'da kalacağım. Sonrasında yurdumu ayarladım. Yurdun depozitosunu gönderdim. 1 Ekim'de de yurduma geçeceğim ben. Şimdi Pisa'ya gitme nedenim bu burs, Edisu bursu işlemlerini tamamlamak için belgeler gerekiyor. Bayağı bir, yani vize işlemlerine göre daha az belgeler gerçi de. Hepsini topladım. Şimdi eksiklerim var mı yok mu onları öğrenmeye gideceğim. Şimdi verdikten sonra bunlar da İstanbul'a kargolanacak. Oradan konsolosluğa gönderecek falan. Bayağı işlem var. Burs Kasım ayı gibi belli oluyor sanırım bursun çıkıp çıkmadığı. Öğreneceğiz işte biz de sizlerle beraber. Valizimi falan hepsini ayarladım zaten. Birkaç tane eşyamı falan daha koymam gerekiyor. Ekstradan aldığım şeyler oldu. Onları da belki İtalya'ya gittiğimde gösteririm. Bugün günlerden sanırım 20 kaçı? Hatırlamıyorum da bir hafta var. <laughs> 7 gün kaldı gitmeme. 24'ü falan olması lazım bugün. Bir hafta sonra 1 Eylül'de yola çıkmış olacağım umarım bir terslik çıkmazsa. 31 Ağustos'ta 31 Ağustos'ta PCR testine gideceğim. 72 saat geçerli bir PCR testi almanız gerekiyor çünkü gitmeden önce. Onu alacağım. Ama herhalde sanırım 10 gün karantina muhabbeti vardı. 10 gün karantina muhabbeti kalkmış şu an. Ondan dolayı yani benim bildiğim şu an bu. Çünkü birkaç tane sitede öyle okuduk falan. Gidince öğreneceğiz onu da. Karantinada kalmazsak daha güzel olur. Çünkü bir ay boyunca en azından Milan'da biraz gezmiş olurum. Oradan Torino'ya geçince de yurduma yerleşip derslerime odaklanmış olurum diye düşündüm ben. Geldik. Şimdi yukarıya çıkıyorum. Bakalım İrem Hanım'ın yanına gidiyorum hemen. Göstereceğim her şeyi. Evet, şimdi Yaşar'a geldim. Yaşar'dan kaydımı sildirip mi donduracağım mı karar veremediğim için geleyim dedim bir. Şimdi buradayım işte. Etrafta zaten böyle. Bakalım donduracağız mı dondurmayacağız mı karar vereceğiz. Şimdi az önce gelip konuştum. Kaydımı dondurmama ya da sildirmeme gerek yokmuş. Zaten birkaç yıl boyunca inaktif olarak yani pasif olarak duruyormuş kaydım. Ondan dolayı tabii ben bir salaklık yapıp yanlışlıkla sekreterlik yerine direkt elektrik elektronik mühendisliğinin rektörlüğüne girmişim. Adam bir kaldı böyle. <laughs> Sonrasında sekreterliği bulup konuşabildim anca. Şimdi Mayvi'ye yürüyorum işte. Yapacak bir şeyimiz kalmadı artık. Bitti. Anca bir valiz hazırlama kaldı. Bir de PCR testine gideceğim. O kısımları da belki çekerim, belli olmaz. Sonrasında artık İtalya yolcusuyuz.
Sonunda bütün işlemlerim bitti. Artık valizimi topluyorum. Valizim zaten biraz topluydu. Eksik olan şeylerim vardı. Onları aldım. Onları yerleştiriyorum şimdi. Bütün işlemlerim bitti. Burs başvurum bitti. Okul başvurularım bitti. Uçak biletim alındı. Vizem çıktı falan. Hepsi bitti. Artık haftaya çarşamba, yani yaklaşık olarak 5-6 gün sonra uçağım var. Uçağa binmeden önce bir gün önce PCR testine gideceğim. 72 saat geçerli. Onu büyük ihtimal gösteremeyeceğim size. Onu İtalya'ya gidiş vlogumda göreceksiniz büyük ihtimal. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani gidiyoruz artık. <laughs> Bıraktık Yaşar'ı, gidiyoruz. Umarım hepimiz için güzel bir gelecek olur diyelim. Heyecandan dolayı artık doğru düzgün konuşamıyorum. Zaten yüzümdeki çöküntüyü de görmüşsünüzdür. Cidden yorucu bir süreçti. Ve bu yorucu süreçte bayağı böyle bir duygu dolu, ondan sonra ne bileyim doğru düzgün anlatamadığım şeyler var aslında. Umarım sizler de benimle beraber bu yola çıktığınız için mutlusunuzdur. Ve eğer sizin de hayalleriniz, istekleriniz böyleyse umarım hepiniz de en kısa süreçte gerçekleştirirsiniz. Artık İtalya vloglarında görüşmek üzere diyelim. Bay bay.